Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle daha birlikteyiz. Girip şey girip Panzoid yazıp Google'e Panzoid yazın, girin. Ön Clipmaker ikiye girin. Böyle önünüze şey çıkacak arkadaşlar. Bastığınızda ben tekme yaptım. Böyle is, isminizi koyun arkadaşlar. İlk baştaki zaten ilk baştaki yok. Buradaki grup zaten ne? Aynen ne? Yasin yapalım. Ya da boş ver, M yapalım. Evet arkadaşlar, sonra yaptınız diyelim. Ee, bunu indir dosyası var. Böyle bunu blanket. Bunu da birinin ilk baştakine yapıp. Arkadaşlar bu birazcık bir dakika, bir dakika iki dakika sürüyor. Ee, ben bu videoyu keseceğim. Sonra başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra download your video diyoruz. Önümüze bir tane site çıkıyor. Ama o siteyi niye gelmiyor bu ya? Arkadaşlar burada site çıktı ama siz onu kapatın. O çok işe yaramıyor zaten. Sonra ee, YouTube'a girip yükle diyeceksiniz. Yüklenecek dost yok. Video düzenleye girin arkadaşlar. Ben tek intromu atmıştım. O introyu ilk başa koyacaksınız arkadaşlar. Bak ben koydum. Böyle.
Zombie Apocalypse.
Böyle arkadaşlar, sizin burada videonuz olacak. Bunu kaydıktan sonra böyle bir şey çıkacak arkadaşlar önünüze. Böyle bir şey çıkacak. Sonra orayı kapatacaksınız. Sonra videonuzu buraya ekleyeceksiniz. Öyle olacak. Bak ben bir tane ekleyeyim. Yok. Eklenmiyor ya. Sonra siz ekle, ekleyeceksiniz bunu. Öyle yapacaksınız arkadaşlar. Sonra video oluştur. Birazcık bekleyin, oluştur arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bizi, beni izlediğiniz için teşekkür edin. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.